Mülk Allah'ın, biz emanetçiyiz baba. Nasıl hayatta bir tutkumuz var, o da bu işte. Oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Bizi gelen geçen geçiğini öreceğiz.
Allah yolunu açık etsin babam, cadde orada. Gidene gitme demedim ki, gitmesini bilene. Oturana da otur demedim ki, oturmasını bilemedi. E yapma dedim, dinlemedi. E o zaman hadi gelişine koyvur gitti. Hadi Allah'ın şükür olsun. İte dolanmadan diyor, şeytanı dolan, çalıyı dolanmak iyiymiş. Şeytana sormuşlar, ne zaman bozdun demiş, vallahi demiş ki, çalıyı dolanı bir bulabilsem demiş, işte o çalıyı dolanı bulabilmek.
Tümsekten kesekeni nasıl yapıyor?
Nasıl tümsekten anlam bap diyor.
He?
Bap diyor. Bap diyor.
Çalış oğlum sen.
Çalış oğlum sen. İyi dinle. Evir dinle, çevir dinle. Oku dinle, dinle. Yüce Rabbim bile gökten Kur'an indirmeden yazıyı indirmiş. Oku demiş. Oku. Ha, bizim okumuz ve hayat dersimiz de bizim bu.